9 kardeşimiz, 9 çalışanımız şu anda kayıp. Onların 6'sının bu dere yatağına gelen daha büyük toprak alanının içerisinde olduğunu düşünüyoruz ve o şekilde çalışıyoruz. 3 kardeşimiz de manganez ocağının içerisinde olduğunu düşünüyoruz ve çalışmalarımızı o bölgeye yoğunlaştırmış durumdayız. Özellikle manganez ocağındaki 3 çalışanımız için yoğun bir çalışma devam ediyor. 1,5 milyon metreküpe yakın bir toprak var. O toprak 35 metre yüksekliğinde, yani neredeyse 12 katlı bir apartman yüksekliğinde, bina yüksekliğinde bir oluşum içerisinde. Dolayısıyla oraya erişmeye çalışıyoruz. Özellikle geçtiğimiz 3 gün içerisinde çok ciddi bir heyelan riski devam ediyor idi. Yani hem burada, dolayısıyla AFAD çalışanlarımızın da çalışma alanını riske sokacak bir durumdaydı. Biz özellikle dün akşam itibariyle biraz daha sahanın stabil olduğunu gördük, daha durgun olduğunu gördük. Onun için de çalışmalarımızı geceden itibaren yoğunlaştırdık. Çok büyük bir topraktan bahsediyoruz. Yaklaşık 210 dönümlük bir alanı etkiledi. Yaptığımız radar ölçümleri, dedektörlerle yaptığımız çalışmaların neticesinde potansiyel işçi kardeşlerimizin olacağı yerleri tespit edip onlara yoğunlaşmış durumdayız. Dere yatağına gelen şu toprağın, heyelana uğramış bu toprağın kaldırılması bizim öncelikli konularımızdan bir tanesi. Elbette çok zaman alacak bir işten bahsediyoruz. Ama bu toprağı da herhangi bir yere gelişigüzel bir şekilde koyma şansımız yok. Bu kontamine olmuş toprağı bu saha içerisinde en emniyetli olabilecek yer olarak biz şurada manganez ocağının yanında geçmişte çalışılmış bir mermer ocağına buradaki yaklaşık 5 milyon metreküplük aktığını düşündüğümüz ve ilk etapta kaldırmamız gereken toprağı buraya aktarmak istiyoruz ve aktarmayı planlıyoruz. Buna karar verdik. Şimdi bu mermer ocağını hazırlıyoruz. Tabii şu andaki durumla alakalı da her gün farklı lokasyonlardan suyla alakalı 9 ayrı lokasyondan ölçüm yapıyoruz ve ölçüm alıyoruz. Önceki günlerde ve en son dün itibariyle yaptığımız ölçümlerde herhangi bir olumsuzluğa rastlamış değiliz. Çok şükür bu 9 lokasyonun hiçbirinde suda halk sağlığına zarar verecek herhangi bir olumsuzluk söz konusu değil bugün itibariyle. İdari anlamdaki soruşturmamız devam ediyor. Hem Çevre Şehircilik Bakanlığımız, hem Çalışma Bakanlığımız, hem Maden İşlerindeki arkadaşlarımız, Enerji Tabii Kaynaklar Bakanlığı'na ait genel müdürlüğümüzdeki arkadaşlarımız burada çok ciddi bir soruşturmayı, olayın kök nedenleri neden olmuştur, buna sebebiyet ne vermiştir, bunu dikkatli bir şekilde araştırıyorlar. Bu soruşturmada gerekli arkadaşların ifadelerine de başvuruluyor. Bizim dışımızda adli soruşturmada devam ediyor. Dün akşam itibariyle 6 kişi hakkında tutuklama kararı mahkeme verdi. İlave çalışanlarla alakalı soruşturmada devam ediyor savcılık tarafından. Dolayısıyla işin adli boyutunda da gelişmeler bunlar. Dün yine ailelerle hem madende hem ilçede Bir aradaydık. Onları sürekli bilgilendiriyoruz. Elbette bu bölgenin insanları ama sabırla, metanetle yine kurtarma arama faaliyetlerinden gelecek haberleri bekliyorlar. Onlara da bütün bu sizlere, kamuoyumuza paylaştığımız bu bilgileri bütün şeffaflığıyla anlatıyoruz. Zaten bu bölgeyi çok iyi bilen insanlar temiz suyun buradaki dere havzasına karışmadan daha farklı yollarla aktarılmasıyla alakalı da özellikle DSİ'nin koordinasyonunda ve kontrolünde de ciddi bir çalışmayı orada da yürütüyoruz. Yani hem çevreyle alakalı gerekli tedbirleri almaya devam ediyoruz hem de yoğun bir şekilde kurtarmaya gece gündüz devam ediyoruz. Ümit ediyorum en kısa sürede bu kardeşlerimize ulaşırız. Geçmiş manganez ocağındaki 3 kardeşimize, 3 çalışanımıza ulaşmayla alakalı faaliyetlerimizi biraz daha hızlandırdık. AFAD'daki çalışan kardeşlerimize, bize bu konuda destek olan gönüllülerimize de herhangi bir zarar gelmesini istemiyoruz. Yani emniyetli bir şekilde bu arama faaliyetini sürdürüyoruz.